dört E sınıfına öğretmen ne demek diye sorduk. İşte cevapları.
Öğretmen deyince aklıma sevgi geliyor.
Öğretmen deyince benim aklıma sevgi dolu Nihal öğretmenim geliyor. Ee, öğretmen, ben öğretmenimi çok seviyorum. Öğretmenler, öğretmenler günü kutlu olsun.
Öğretmen denilince aklıma anne şefkati, ders, okul, sonra sevgi, saygı, emek geliyor benim aklıma. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmen denince aklıma ilim, bilim ve bize harcadığı emekler geliyor. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmen demek, örnek insan demek.
Öğretmen deyince aklıma öğretim, sevgi, okul geliyor. Görüşürüz öğretmenim.
Öğretmen demek fedakarlık demek. Öğretmen demek gelecek demek. Öğretmen demek kolay kolay pes etmemek demek. Öğretmen demek şefkat demek. Öğretmen demek sevgi demek. Öğretmenim seni çok seviyorum. Öğretmenler günü kutlu olsun.
Öğretmen demek dünyadaki her şeyin en güzeli demek. Sizi çok seviyoruz öğretmenim.
Öğretmen deyince aklıma annelik, sevgi, saygı, öğrenmek. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok çok seviyorum. Bu sevgim asla bitmeyecek.
Öğretmen deyince aklıma bizi daima seven, bize öğretmek için çabalayan canım öğretmenim.
Öğretmenim deyince aklıma bilgi geliyor, eğitim geliyor, sevgi geliyor, bize harcadığı emekler geliyor. Öğretmenim, sizi çok seviyorum.
Öğretmenim deyince aklıma sevgi, bilgi ve emek gelir. Öğretmenim en güzel duyguların sahibidir. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmen deyince aklıma eğitim, sevgi ve saygı geliyor. Canım öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim deyince aklıma sevgi gelir, saygı gelir, fedakarlık gelir ve emek gelir.
Öğretmen deyince aklıma sevgi, saygı ve merhamet geliyor. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmen denince benim aklıma okulum geliyor, derslerim geliyor ve bize bilgiler veren öğretmenim geliyor. Ve öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim öğretmenimsiniz.
Öğretmen demek gelecek demek. Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Sevginizle kalbimde açtığınız bu gül hiçbir zaman solmayacak. Canım öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Canım öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.